Hayatın ne kadar sürprizlerle dolu olduğunu bugün burada öğreneceksiniz. Ben Şems Arslan.
Ben Behruz Abdullayev.
Ama neler oldu? Bugün gözlerinize ve kulaklarınıza inanamayacaksınız.
Mısır satmakla başladık ve şu an nereye geldik? Sıfırdan başladım. Beni bilenler biliyor, çevrem biliyor. Ben fakir bir aileden çıkan bir çocuğum. Ben süt mısır, bardakta süt mısır satarak utanmadım. Severek alın terimle paramı kazandım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Herkese merhabalar. Güzellik Dünyasına Yolculuk programımıza, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Azerbaycan Bakü'deyiz ve 8 Mart'a özel çok güzel bir yayınla sizlerleyiz. Bu röportajı çok uzun zamandır istiyorduk, bekliyorduk ve bugün yanımızda Bakü temsilcimiz, Azerbaycan temsilcimiz Behruz Beauty'nin sahibi Behruz Abdullayev ve Şems Arslan ürünlerinin sahibi Şems Arslan uzmanımız yanımızda. Kendinizi biraz kısaca tanıtır mısınız?
Öncelikle uluslararası cilt ve güzellik uzmanı, kimya mühendisi ben Şems Arslan ve
Behruz Beauty'nin kurucusu ben Behruz Abdullayev.
İlk bu işe Şems Hanım'la ortak çalışmaya ne zaman başladınız? Biraz kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Ben Cəlal Bayar İqtisadi ve İdari Bilimler mezunuyum. Türkiye'de yaşadığım dönemlerde ilk başlarda Şems Hanım'la tanış olmadan önce yanlış ürün kullanımından, saç dökülmelerimden sonra Şems Arslan ürünlerine buluştum. Sahibi Azerbaycanlı olarak Azerbaycan bayrağını dünyada her bir yerde, Avrupa'da, Amerika'da Azerbaycan bayrağını kaldıran, ürünleriyle Azerbaycan'ı tanıtan bir hanımefendinin ürünleri Azerbaycan'a niye olmasın, neden olmasın? Petrol ülkesi olduğumuzdan dolayı, havada kirlilik çok olduğundan dolayı saç dökülmeleri, cildimizde problemler olduğunun %100 emin olduğum için ve bu ürünleri de araştırdıktan sonra Şems Hanım'ın telefon numarasını buldum. Şems Hanım'la telefon görüşmesi yaptıktan sonra ve Şems Hanım'la görüştükten sonra ürünlerimizi birebir inceledikten sonra Şems Hanım da teklifimizi kabul etti ve ondan sonra anlaşmamızı yaptık. Müqavilemizi imzaladıktan sonra Azerbaycan'a dönüp yeniden Azerbaycan'a döndüm ve işimizi kolaylıkla başlattık.
Şems Hanım, Behruz Bey çok güzel yolculuğu anlatmaya başladı fakat bu kadar kolay mı sizinle çalışmaya başlamak, hemen bir iş imkanı bulmak, para kazanmaya başlamak ve müşteri memnuniyetini en önemlisi kazanmak?
öncelikle çok harika bir soru sordunuz. Genç bir birey olarak çok istikrarlı bir şekilde kapıyı çaldıktan sonra, konuştuktan sonra ve ben istiyorum dedikten sonra o gözünde o ışığı, feneri gördüğümde anladım ki evet, benim bu gençlere yardım etmem gerekiyor ve ben sadece Behruz değil, onlarca temsilci, onlarca bayi, onlarca öğrenci, hatta yüzlerce öğrenci yetiştirmiş bir hoca olarak Behruz Bey'e ben yanındayım dedim. Çünkü ben o ışığı gördüm ve memlekete döndükten sonra Yer arayışına başladı ama o arada da boş durmadı. Online satışlar yapıyor, koşturuyor, birebir müşterilerin gerekirse evine gidiyor, anlatıyor. Ürün kataloğumuzla tek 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 müşterilere ürünün ne kadar kaliteli, ne kadar güzel olduğunu her şeyi tek tek anlattığı için biz de bunu tabii ki Türkiye'den takip ediyoruz ve görüyoruz. Çünkü sosyal medyada bunların paylaşımlarını da yapıyordu. Ve biz anladık ki tabii ki boşuna kürek sallamayacağız.
Behruz Bey, sorum size. Ticarete ilk atılırken acemiliğinizi Şems Hanım'ın profesyonelliğiyle nasıl birleştirebildiniz veya acemiliğinizi atarken nasıl Şems Hanım bu konuda yardımcı oldu size?
Tabii ki de iş disiplinim arttı. Ben ilk başta ürün alırım, ürün veririm diye düşünüyordum ama öyle olmadı. Tabii ki de öyle olmadı. Şems Hanım çok disiplinli bir iş kadını. Çok disiplinli olduğu için bu benim için ilk başta tabii ki de biraz daha zor oldu.
Behruz Bey, kadınlarla çalışmanın zorlukları ve iyi yanları nelerdir?
Kadınlarla çalışmak aslında zor. Ama altını çizerek söylüyorum. Kadın psikolojisini anladıktan sonra kadın psikolojisini, kadınlarla çalışmak hem çok zevkli hem de çok kolaydır. Kadınlarla çalıştıktan sonra annemi daha iyi anlamaya başladım. Kız kardeşimi daha iyi anlamaya başladım. Kadınlarla nasıl bir mesafe koyulur onu anlamaya başladım.
Azerbaycan'da Behruz Bey size nasıl ulaşabilirler? Şems Hanım sizlerden nasıl eğitim alabilirler? Kısaca bize bilgilendirirseniz, iletişim kanallarınızı söylerseniz seviniriz.
Öncelikle ben cevap vereyim bir öğretmen olarak, bir iş adamı olarak. Şunu söylemek istiyorum sevgili marka sahipleri. Lütfen öğrenci yetiştirin. Lütfen illa da parası olana bayilik vermeyin. İlla da gençtir diye, tecrübesizdir diye demeyin. Şimdiki devirde bir hoca olarak, marka sahipleri olarak, bir yerlere gelmiş insanlar olarak gençlerin elinden tutma zamanı. Ne kadar yardımcı olursak bir o kadar da rahat uyuyacağız ve sağlıklı nesiller yetiştireceğiz. Ben hep bunun üzerinde çalıştım. İster ev hanımı gelsin, ister öğrenci gelsin, ister zengin bir işletme sahibi gelsin. Benim için en önde giden, ilk başlayan ev hanımları da aynı şekilde ne kadar yardımcı olabilirim, ekonomisine ne kadar katkıda bulunabilirim, bilgisine ne kadar bilgi katabilirim, onun peşindeyim. Annem de öyleydi. Annem de benim çok ünlü, tanınmış bir Hocadır, öğretmendir. Öğretmen ailesinden geldiğim için bu benim böyle bir sloganımdır ve iyi ki de yapmışım diyorum, sizler de diyeceksiniz.
Azərbaycan Bakü'də bizim mağazamız var, showroomumuz var. Bizi sevən, bizi takip edən müştərilər oradan bizə ulaşabilirlər, mağazamıza ulaşabilirlər. Adresimizi aşağıdan bırakıyoruz. Instagram sayfamızı oradan bırakıyoruz. Telefon numaramızı bırakıyoruz. Oradan herkes bize ulaşabilir. Mağazamız şehir merkezinde, 28 Mayıs'tadır mağazamız. Ve son olarak gençlere tavsiyem, bir karanlık sabahın ışığı vardır. Sona kadar izleyin.
YouTube kanalımıza da abone olun.